Arkadaşlar, aziz şehitlerimiz için kahpelere bir mesaj verme adına açmış olduğumuz pankart bazıları tarafından onlar canına susamış, biz susamadık demişler. Eğer bayrak uğruna, ecdat uğruna, vatan uğruna canımızdan susamışsak ne mutlu bize. Siz kendi vicdanına sorun bakalım. Bu bayrağın yapımında aziz şehitlerimizin kanı dökülürken acaba hiç arkalarına baktılar mı? Acaba sorusunu hiç kendine sordular mı? Bir düşünün. Bizim bayrağımıza göz dikenlere inat. Hiçbir zaman ne bu pankart inecek ne bu ay yıldız inecek. Şunu da bilin ki biz bu pankartı demişler ki Kürtlere karşı. Hayır kardeşim. Biz her zaman söylüyoruz. Onlar söylemese de biz yine söylüyoruz. Kürt, Türk kardeştir, PKK kalleştir. Ve buna prim verenler de kalleştir. Bunun doğusu, batısı, Kürdü, Türk'ü fark etmiyor. Gördünüz, bizim pankartımızı kimler göz dikti, kimler kendini yediremedi, kimler korktu da bizi şikayet ettiler. Sıkıntı yok. Biz Türk, Müslüman Türkler olaraktan ecdadına sahip çıkma adına her zaman buradayız. Ne mutlu Türk'üm diyene.
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Tekbir!
Allahu Ekber!
Ya Allah!
Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber! Ya Allah! Bismillah! Allahu Ekber!
Ya Allah!